Merhaba sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Bugün sayfa 120'deki ismi belli olmayan şarkıyı çalacağız. Yukarıdaki ipucunda da yazmış. Bil bakalım bu hangi şarkı? Çalınca hemen hatırlayacaksın. Şimdi bu iki sayfalık bir şarkı. Sizin için çalacağım ve çaldıktan sonra size aa diyeceksiniz. Ve çaldıktan sonra da şarkının içerisinde yeni öğreneceğimiz kurallar var. Müzik kuralları, onlara geçeceğiz. Önce şarkıyı çalıyorum. Evet, gördüğünüz gibi uzun bir şarkı. Şimdi birinci kurala geldiğimizde burada anlatırken normal çalışımızı yaptık. Buraya geldik. Burada bir röpriz var. Daha önceki derslerimizde görmüştük. Bir kalın bir ince çizgi, iki küçük üst üste nokta. Röpriz neydi? Geri dönüş. Nereye geri dönüş? Bir sonraki röprize. Eğer bir sonraki röprizi göremiyorsak en başa dönecektik. Çünkü en başa röpriz yazılmaz. Şimdi röprizin olduğu yerde üstte bir ince çizgi, iki tane, birinde bir, diğerinde iki yazıyor. Bunların ismi dolap arkadaşlar. Dolap kuralı. Dolap kuralı şu şekilde.
Birinci tekrarı çalıyoruz. Birinci tekrarda birinci dolabı çalıyoruz. Zaten burada röpriz var. Başa döndük, geldik. Buradan birinci dolabı görmeyip ikinci dolaba atlıyoruz. Normal çalışımızı yaptık. Geldik. Röpriz yaptık. Tekrar döndük, geldik. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolabı çalıp devam ediyoruz. Sonra şarkının devamına geldik. İkinci sayfayı çaldık. İkinci sayfanın sonunda bir yukarıda D ve C harflerini görüyoruz. Decapo. Ya da ben buna küçük kardeşlerimizin anlaması için dön başa diyorum. Dön başa. Decapo ismi. Decapo'yu gördüğümüz zaman en başa dönüp tekrar normal çalışımızı yapıp, röpriz yapıp, bir daha çalıp, birinci dolaba atlayıp, ikinci dolaba gelip, ikinci dolabın üstünde fin yazıyor. Fin de bitireceğiz demek oluyor. Bitiriş çizgisi zaten bir kalın, bir ince çizgidir. Bu kurallara göre şarkıyı şimdi yavaş bir şekilde çalıyorum. Üçüncü parmak sağ el mi notasında. Sol el ikinci dolaba kadar tatil yapıyor ama nerede? Dizimizin üstünde değil, burada. Mi, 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 sol, do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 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 mi, mi. Birinci dolabı çalıyorum. Şimdi röpriz, başa döndüm. 2, 3, 4. Dikkat, ikinci dolap geliyor. Buraya atladım. Sol, sol, fa, re, do. İkinci dolap. 3, 4. Sol, mi, re, do, sol. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Burada sol, 5. parmak sol iki vuruş yaptıktan sonra sol, 4. parmak sol, sol.
Buraya 5. parmakla geldik ama elimizi kaldırıp bunlara 4 vurmamız gerekiyor. Bunu mutlaka not alın. Şimdi sizin için ikinci satırın sondan ikinci ölçüsünden la fa mi re olan yerden devam ediyorum. La fa mi re sol 5. parmak 2 kaldırdım, 4 vurdum. Sol sol la sol fa re do. Şimdi dekapomuz var. Döndük başa. 2, 3, 4. Birinci dolabı çalıyorum. Döndüm başa. 2, 3, 4. Dikkat, ikinci dolap geliyor. Sol, sol, fa, re, do, fin geldi. 3, 4 bitirdim. Evet, şarkımızın adını hep beraber haykırdığınızı, bağırdığınızı duyabiliyorum. Jingle Bells, yeni yıl şarkısı diye. Evet, başarılar, kolay gelsin arkadaşlar.